Altıngöz Medya'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizler için çok faydalı olacağını düşündüğüm bir eğitimle karşınızdayım. Bugün sizlere anlatacağım konu bilgisayarı hızlandırma, bilgisayar performansını artırma. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bilgisayarımızın performansını artırmak için size 8 farklı yöntemden bahsedeceğim. Birinci yöntemimiz masa üstündeki dosyalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bilgisayar sistemimiz, bilgisayarımızda benim iki diskim var. C'de kurulu. Bakın zaten üzerinde Windows'ta yazıyor. Birçoğunuzun bilgisayarı da aynı şekildedir. Belki yedek diski olmayıp tek disk içerisinde olanlar da olabilir ve yedek disk yapmasını tavsiye ederim. Arkadaşlar masa üstüne kaydettiğiniz her şey biliyorsunuz ki C yerel diskine kaydediyor. Ve yerel diskiniz ne kadar dolarsa ve ne kadar kalabalık olursa bilgisayarınızın performansı da o kadar düşecektir. O yüzden birinci yapmamız gereken ve en önemli yöntemimiz masa üstünde gereksiz olarak gördüğünüz bütün dosyaları diğer diskinize almanız ya da silmeniz ya da tek bir klasör içine toplamanız. İkinci yöntemimize geçersek arkadaşlar masa üstündeki arka plan resmi çok önemli. Çünkü bilgisayar masaüstünün arka planını size göstermek için de ayrı bir performans harcıyor. Mesela şu anda benim bu ekrana koymuş olduğum bu resmi göstermek için bile ekstra bir performans harcıyor bilgisayar. Yapmanız gereken şey sağ tıklayıp kişiselleştir deyin. Kişiselleştirden masaüstü arka planına gelin. Buradan resim değil düz rengi seçin ve siyah renkli arka plan temayı seçin. Herhangi bir renk olmadığında bilgisayar masaüstü arka planı içinde ekstra bir enerji harcamayacaktır. Üçüncü yöntemimiz arkadaşlar odaklanma yardımı. Başlata basıp odaklanma yazdığınızda bakın en üstte odaklanma yardımı var arkadaşlar. Odaklanma yardımına girin ve arkadaşlar bakın benim kapalı. Arkadaşlar odaklanma yardımı sizdeyken şu şekilde durur. Ve aşağıda görüyorsunuz bu bildirimler falan da olur. Hani bilgisayarımızdaki bildirimler vardır, size gelen bildirimler. Bu bildirimleri de kapatın arkadaşlar. Hani sizin için önemli olacağını düşündüğünüz belki açık kalabilir ama gereksiz bir sürü bildirim var. Bunların hepsini kapatın. Ben hepsini kapatıyorum. Odaklanma yardımımı da kapalı tutuyorum. Bu bilgisayarın dikkatini diğer arka planda gelecek olan uyarılardan koparıp daha hızlı olmasını sağlayacaktır.
Dördüncü yöntemimiz arkadaşlar eski dosyaları silmek. Eski dosyalardan kastımız ne arkadaşlar? Öncelikle biliyorsunuz ki bizim bir geri dönüşüm kutumuz var. Ve biz bu geri dönüşüm kutusunu boşalt dediğimizde siliyoruz. Ancak geri dönüşüm kutusundan sildiklerimiz de biliyorsunuz ki aslında bilgisayarda saklı duruyor. Ve bunları da tamamen yok etmenin bir yöntemi var. Yine başlata girin arkadaşlar. Bilgisayara temp yazın arkadaşlar. Bakın temp yazdığımda depolama ayarları diye bir bölüm geliyor arkadaşlar. Depolama ayarlarına girelim. Arkadaşlar bakın benim bilgisayarımın C'si 269 GB. Bunun 211 GB'ı kullanılıyor. 57 GB'ında boşluk varmış. Bakalım bunlar nerelerde kullanılıyor? İşte burası size sistemin kullanılan yerini gösteriyor arkadaşlar. Ve işte bu uygulamalar, özellikler, sistem dosyaları falan bunlar değil. Bizim için en önemli olan yer arkadaşlar geçici dosyalar yazan menü. Bu geçici dosyalara tıklıyoruz. Burada bilgisayar bir tarama yapacak arkadaşlar. Burada daha önce geri dönüşüm kutusuna atıp da sildiğiniz, tamamen sildiğiniz, işte güncellemeler yapılmıştır. Güncellemelerden geriye kalan artık dosyalar, küçük resimler, geçici internet dosyaları olmak üzere birçok dosyayı arka planda tutuyor. Bakın hemen hesapladı. Bende 596 MB var. Arkadaşlar ben bunu belli aralıklarla düzenli yaptığım için 596 MB gibi ufak bir artık çıktı. Öyle diyeyim. Sizin bilgisayarınızda çok daha yüksek çıkacaktır. Ben yaklaşık 2 yıl boyunca böyle bir şey yapmayıp 2 yıl sonra bunu yaptığımda 19 GB'lık veri sildim arkadaşlar. Sizde de böyle olacaktır. İlk yaptığınızda muhtemelen buradaki kaldırılması gereken dosya 15, 20, belki 30 GB çıkacak olanlar vardır. Burada yapmamız gereken arkadaşlar dosyaları kaldırın diyoruz ve burada temizleme işlemini kendisi yapıyor. Böylece arka planda saklanan ve bilgisayarınıza ağırlık yapan ek dosyalardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Beşinci yöntemimiz arkadaşlar başlangıç programları vardır. Biliyorsunuz bilgisayarımız açıldığında birçok program da beraberinde başlangıç yapar. Örneğin benim şu sol alt tarafta bakın işte virüs programı, güvenlik duvarı, işte ses sistemi, indirme programları vesaire vesaire. Arkadaşlar bunları kapatmanın bir yolu var. İster Ctrl Alt Delete tuşuna basarak, istersen de başlata sağ tıkladığınızda burada görev yöneticisi var arkadaşlar. Görev yöneticisine geçiyoruz. Arkadaşlar görev yöneticisi içerisinde başlangıç diye sekme var. Bu başlangıç sekmesine geliyoruz arkadaşlar ve burada bilgisayarımız açıldığında Bize gözüken şeyler var. Hangi programların çalıştığını görüyorsunuz. Bakın bilgisayarınız açıldığında hangi programlar çalışıyormuş görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir sıralama yapıyorum. Bakın etkin olanları göreyim. Zaten birçoğunu devre dışı bırakmıştım. Rocket Duck dediğimiz bir konsol etkin. Bu hangisi arkadaşlar? Şu benim altta gördüğünüz şu menü arkadaşlar. Bu çalışsın. İşte AV konsol ne olduğunu bile bilmiyorum. Devre dışı bıraktım. Aslında ne olduğunu bilmediğiniz bir şeyi devre dışı bırakmanızı da çok tavsiye etmem. Yine de ben devre dışı bıraktım. Bakın torrent programı, indirme programı devre dışı bıraktım. Diamond Tools devre dışı bıraktım. İşte iPhone bağlantı programı devre dışı bıraktım. Bakın Office programları devre dışı bıraktım. Microsoft OneNote devre dışı bıraktım. Güvenlik duvarımız çalışsın, ses sistemleri çalışsın. Mesela Adobe devre dışı bıraktım. Adobe ile ilgili şeyleri devre dışı bıraktım. Bakın Mega Online depolama sistemi daha önceki videolarımızda da anlatmıştım. Devre dışı bıraktım. Bu bilgisayarınızın hem daha hızlı çalışmasını hem de bilgisayar açıldıktan sonra aktif olan bu programların birçoğunun çalışmayarak bilgisayardaki ağırlığının kaybolmasını sağlar. Bu yöntemi de mutlaka uygulayın arkadaşlar. Altıncı yöntemimize geliyoruz arkadaşlar. Özellikle bilgisayarda oyun oynayanları ilgilendiren bir konu. Ekran kartı ayarları arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ekran kartı ayarını yapmadan önce ekran kartınızın sürücüsünün güncel olması çok önemli. Bunun için de arkadaşlar bilgisayarıma sağ tıklayın. Açılan menüden sol üst tarafta aygıt yöneticisine geçin arkadaşlar. Aygıt yöneticisi açıldığında burada görüntü bağdaştırıcıları diye bir sekmemiz var arkadaşlar. Bakın. Yan tarafındaki ok işaretine bastığımda benim bilgisayarımdaki görüntü bağdaştırıcılarını görüyoruz. Bir bilgisayarın kendi artık ekran kartı diyelim. Bir de harici olan Nvidia GeForce GTX 950M ekran kartım var arkadaşlar. Arkadaşlar driver nasıl güncelliyoruz? Ekran kartına da sağ tıklıyorum ve sürücüyü güncelleştir diyorum. Eğer elinizde güncelleştirme paketi varsa bilgisayarda taratın. Eğer yoksa güncel yazılımı otomatik ara dediğinizde internet üzerinden son sürümünü bulup güncelleyecektir. Benimki zaten son sürümü yüklü arkadaşlar. Güncel. Ben bunu ekstradan yapıp da vakit kaybetmiyorum. Ekran kartımızı güncelledikten sonra yapacağımız hareket şu arkadaşlar. Başlata giriyoruz. Denetim masasına geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar denetim masası içerisinde erişim kolaylığı diye bir menümüz var. Yani görünüm kişiselleştirmeden de girebilirsiniz. Görünüm kişiselleştirmeye girdiğinde bakın ekran kartımın Nvidia'nın burada denetim masası var arkadaşlar. Nvidia denetim masası. Nvidia denetim masasına girdim.
Arkadaşlar burada yapacağımız 3 tane ayar var benim ekran kartımda. Sizinkinde daha farklı da olabilir ama yapacağımız ayarlar hemen hemen aynı. Burada bilgisayar bu sayfayı ilk açtığında sizde şu şekilde gözükecektir. Sizin yapmanız gereken şu arkadaşlar. Benim tercihlerimi kullan. Ben bunu da değiştirmiştim. Bu kalite de duruyor arkadaşlar normalde. Ama bizim yapmamız gereken şey bunu performansa almak. Ekran kartını en yüksek performansta kullanmasını sağlar ve FPS ayarlarını da en yüksek seviyeye çekecek bir hamledir bu arkadaşlar. Daha sonra bunu altta uygula diyoruz. İkinci ayarlarımıza geliyoruz arkadaşlar. Yine burası da çok önemli. Bağlantı optimizasyonu otomatikte duracak. Bilgisayar performansı için optimize et kapalı olacak. Önemli olan yerleri söylüyorum. Doku süzme. Arkadaşlar doku süzme normalde sizde yüksek kalitededir. Siz bunu performansa ya da yüksek performansa alabilirsiniz. Özellikle bilgisayarda oyun oynayanların yüksek performansa almasını tavsiye ederim. Oyunları çok daha iyi ve akıcı oynayacaklardır. Ben dengede tutuyorum. Performansta tutuyorum. Arkadaşlar doku süzme trilinear optimizasyon diye bir menümüz var. Bu kapalı olacak arkadaşlar. Güç yönetim modu tutarlı performanstadır sizde ayarladığın ilk açtığınızda ya da uyarlamalı yazandadır. Sizin bunu yapmanız gereken şey ya ekran kartını kontrolüne verin ya da yine ekran kartının kontrolünde maksimum performans alacak şekilde işaretleyin. Ben bunu Nvidia'nın kontrolüne bırakıyorum. Aşağıya doğru devam edelim. Zaten açacağınız ekran kartı varsa burada direkt ekran kartı seçili olacaktır. Bu ayarları da yaptıktan sonra uygula diyoruz. Menümüzü kapatıyoruz. Ekran kartı ayarlarında anladık arkadaşlar. Yedincisi güç planı. Başlata girip güç yazdığınızda bakın güç ve uyku ayarları diye bir menü gelecektir arkadaşlar. Tıkladık. Ek güç ayarları yazan bir menümüz daha var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bu menüye girdiğinizde sizde bu şekilde görünecektir. Bu normalde özel planım burada yoktu. Bunu ben ekledim. Sizin yapmanız gereken şey güç planı oluştur diyeceğiz arkadaşlar. Ve bunu dengeli, güç tasarrufu ve yüksek performans olaraktan tercih edebiliyorsunuz. Bunu yüksek performans olarak işaretleyin, ileri deyin, özelliklerini ayarlayıp oluştur dediğinizde bilgisayar yüksek performansta çalışacaktır arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Ben onu kendi planıma göre ayarlamıştım.
O yüzden herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Gelelim 8. ve son yöntemimize. En önemli yöntemlerden bir tanesi de bu. Bilgisayarımızda bizim disk birleştirici dediğimiz bir uygulamamız var. Windows 10'da bunun adı sürücülerinizi birleştir ya da iyileştir. Bakın başlata bastım. Direktman klavyeden sürücü yazdım ve en üstte geldi arkadaşlar. Sürücüleri birleştir ve iyileştir diye bir uygulamamız var. Açıyoruz. Burada sizin bilgisayarınızdaki diskleri gösteriyor arkadaşlar. Yapmanız gereken şey şu. Üzerine tıklayıp en iyi duruma getir demek. Üzerine tıklayıp en iyi duruma getir demek. Üzerine tıklayıp en iyi duruma getir demek. Disk birleştirici bilgisayarınızda dağınık halde olan dosyaları ve dizinleri belli bir araya getirerek onları belli bir sıralamaya koyuyor ve aradığında, yani sizin tıkladığınızda, girdiğinizde ya da bir işlem yapmak istediğinizde yapmak istediğiniz uygulamayı, dosyayı, dizini çok daha rahat ve çok daha hızlı bulmasına yarıyor arkadaşlar. Belli aralıklarla ben disk birleştiricimi çalıştırdığım için benimki çok uzun sürmeyecektir. Kısa sürede bunu tamamlayacaktır. Ama ilk defa çalıştıracak olan arkadaşlar için muhtemelen 4-5 saati bulabilir. İkinci yaptığınızda bu 1 saate inebilir. Üçüncü de yarım saate, belki dördüncü, beşinci de 5-10 dakikaya kadar inebilir. Yani o kadar bunu sürekli belli aralıklarla yapmak lazım ki bilgisayarımız belli bir düzende ve belli bir sistemde çalışsın. Evet arkadaşlar, bu ayarları yaptıktan sonra siz de göreceksiniz ki bilgisayarımızın performansında %50'lik bir artış yaşandığını kendiniz de göreceksiniz. Altıngöz Medya'yı takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.